Merhaba arkadaşlar, ben Antika Adamlardan Kaan. Bugün sizlere uyum hakkında küçük bir ipucu vereceğim. Sağ ve sol orta sahada veya sağ ve sol kanatta biz sağ bek oyuncularını full uyumda kullanabiliyoruz. Kanatta kullanamıyoruz ama sağ ve sol orta sahada full uyumda kullanabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen küçük bir örnek vereceğim size. Futhead.com'da FIFA 13 versiyonunda tabii, çünkü FIFA World FIFA 13 tabanlı olduğu için bu bağlar FIFA 13'te aynı, FIFA 14'te değil. Eğer Futhead'de Squad Creator'a girip hani ben böyle örnek bir takım kuracağım, nasıl oluyor falan diye bakacaksanız eğer FIFA 13 versiyonunda kullanmak zorundasınız. Çünkü bağlar aynı olmadığı için aynı uyumu yakalayamayabilirsiniz. Sonra göt olursunuz benim gibi, bazen oldu çünkü. Her neyse, örneğe geçelim. Böyle bir örnek takım kurdum ben. Buraya da İngiltere Ligi'nden bir tane sağ bek oyuncusu koyalım. Hızlı bir adam olsun. Walker'ı koyalım mesela. Kyle Walker. Gördüğünüz gibi şu an 7 uyumda. 7 uyum bizim için asla yeterli değil. Niye? Çünkü uyum videosunda size anlattım. 9 uyum olması gerek. Yani 9 uyum olsa daha iyi olur aslında da işte. Biz de mükemmelliyetçilikten. Her neyse. 7 uyumdaki adamı RVB yaparak 9 uyuma çekebiliyoruz arkadaşlar. RVB dediğiniz herhalde sağ kanat beki gibi bir şey oluyor. Bilmiyorum Türkçesinde nasıl geçiyor. SKB falan mı acaba bilmiyorum. Ama transfer markette çok ucuza bulabilirsiniz. 200'e 250'ye falan. Bu şekilde 9 uyumda bir sağ bek oyuncusunu oynatabiliyorsunuz. Bunu da aynısını kanatlarda da yapabiliriz. Mesela Dani Alves'i ben koydum sağ kanata. Bu da örnek bir kadro. Sağ kanata koydum. 7'de oynayabiliyor en fazla. Kanatta 7. Sağ orta sahada da en fazla 9 oynatabiliyorsunuz. İlla sağ dediğim için sağ olmak zorunda değil. Aynı şeyleri solda da yapabilirsiniz. Mesela örnek verelim. Yine burada mesela bir sol bek. Clichy'yi mesela buraya alalım. Bir tane daha Clichy koyayım buraya. Ne olacak? Aa, iki tane Clichy oldu. Böyle bir tane de LVB koydum. Bu da yine 9 oldu. Gördüğünüz gibi sağ bek ve sol bek LM ve RM de oynayabiliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. 100 aboneye de ulaşmışız. Gerçekten çok şaşırdık yani bu ne kadar bu kadar hızlı gidebiliyoruz diye. Çok enteresan bizim için. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz yani. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.